Selam, şu an şu kitabı okuyorum, Parşömen Kağıdını. Ve şu an gerçekten bu kitabı okumaktan başka ve edit yapacağım birazdan, ondan başka hiçbir işim yok. O yüzden az önce, yarım saat önce size dedim ki bana soru sorun. Ben de yanıtlayacağım dedim ve siz de gerçekten o kadar hızlı bir şekilde bir sürü soru sordunuz ki şu an böyle hangi birini yanıtlayacağım bilmiyorum. Ama hızlı olan kazandı çünkü yarım saat <laughs> sürem vardı. Şöyle bir
Cevap videosu çekmek için şöyle bir kuruldum buraya ve sizlerden soru istiyorum.
<laughs> kuruldum.
Bana soru atın.
Sonra da rezil rüsva bir story'm var ve şu an sorulan sorular Allah uçmuş, uçmuş, uçmuş. Aman Allah'ım uçmuş. Şu an resmen böyle şu kadar bir soruyla baş edeceğiz. Bakalım. Başlayayım mı? Bence başlayayım. Ne yapacağım ki başka? Kitap okumaya ara vermek gerekir mi? Her şeyin fazlası zarardır gibisinden yani. Kitap okumaya ara vermek şöyle olabilir. Mesela kitap çok fazla okudunuz ve bir süre sonra sizi sarmamaya başladı. Eliniz gitmemeye başladı. O zaman durursunuz ve eliniz bir daha kitaplara gidene kadar beklersiniz. Yani hani tabii ki sosyal açıdan hani kitap okuduğunuz zaman bir zamanınızı kırıp o kitabı okumaya çalışıyorsunuz. O yüzden sosyal açıdan da sosyal şu an hiçbir şey yapamıyoruz gerçi ama normal hayatımızda insanlarla buluşmayı bir tık daha öne koymak bence daha iyi. Çünkü insanlar sosyal canlılar. Nasıl bu kadar güzelsin cidden yerim valla. Çok teşekkür ederim. Ama yani yaptığım herhangi bir şey yok. Zaten kendimi güzel de bulmuyorum çoğu zaman. Bazen aşırı hoşuma gidiyorum. Bazen hiç beğenmiyorum ve garip bir haldeyim. Birisi okuma sevgin nereden geliyor demiş. Gerçekten bilmiyorum. Küçüklüğümden beri çok severim okumayı. Özellikle böyle işte Mırmır diye bir seri vardı. Resimliydi küçük kitaplar. Onlara bayılıyordum. Yani belliymiş küçüklüğümden beri okuyacağım. Herhangi bir şekilde sıkılmıyorum. Öyle alıştım. Öyle ilerliyor. Hani garip bir şekilde ailemden de çok kitap okuyan birisi yok. Sadece ben varım. <laughs> Ben öyle ortaya bilmiyorum neden olduğunu gerçekten. Sık kullandığın makyaj ve bakım malzemeleri. Bekleyin, makyaj çantamı getireceğim. Sorunun hakkını vereceğim. Geldim. <laughs> Vallahi hepsini alıp geldim. Şöyle bir makyaj çantam var. Sonra bakım ürünlerimi de böyle getirdim. Ve hepsinden birazcık bahsedeyim madem sordunuz. Çünkü hoşuma gidiyor gerçekten bununla ilgili konuşmak. Belki size tüm paramı kitap alışverişlerine harcadığım gibi görünüyordur bilmiyorum ama genelde tüm paramı Gratis'e falan, Watsons'a veya Sephora'ya <laughs> harcarım. Ya da Missha'ya. İlk olarak Missha ile başlayayım. Şöyle bir Pocket Pack diye bir bunların şeyi var. Pirinçli peelingi var. Bu aşırı hoşuma giden bir şey. Çünkü hani çok aşırı derecede böyle yüzünüzdeki ölü derileri alıyor ve pirinçli olduğu için aydınlatma sağlıyor. Benim çok hoşuma gidiyor ama ya 14 lira mı ne? İndirimlerde 10 liraya falan alıyorum. Bunu maksimum ben 4-5, hadi maksimum 6 olsun. 6 kere kullanabiliyorum.
Parasına değiyor mu? Evet ama şu an bir daha almam bitince. Zaten alamam. Karantina döneminde başka hiçbir şey, kargo çalışsın evime istemiyorum. Kargocuları bu zor durumda bırakmak istemiyorum. Yani şımarıklık olarak görüyorum en azından makyaj malzemeleri için veya bakım malzemeleri için. Şu an evimde olan herhangi bir başka bakım malzemesini kullanırım. Ama karantina kalktığında bir böyle Optimum'a gidip, İzmir Optimum'a gidip bir Missha'yı bundan 5-6 tane almak suretiyle soyabilirim. Ardından şöyle bir şey var. InFace, Xiaomi InFace diye bir şey. Bu deli dehşet güzel bir şey. Bir tane vlogumda bahsettim bundan ama burada da bahsedeyim. Şöyle Foreo'nun muadili bir şey ve Foreo'dan, ya Foreo'nun aynısı ya. Foreo'dan kat be kat iyi mi bilmiyorum. Çünkü Foreo kullanmadım ama şöyle titreşimli ve bunun 3 seviyesi var. En fazlası gerçekten böyle masaj yapıyor ve cihaz çok titriyor. Bakın şöyle göstereyim, çok fazla şey. Ve aşırı derecede böyle makyajınızı kolayca arıtabiliyor ve çok küçük. Hani benim elim de küçüktür. Tam bir avuç içi kadar yüzün her yerine sığıyor. Hani şu burun kenarlarına, göz altına, alnınıza her yere sığıyor. Aşırı iyi bir şey. Makyajımı hep bununla çıkartıyorum artık ve gerçekten hani bazen peeling yapmama falan hiç ihtiyaç kalmıyor. Bunu çok seviyorum. Ardından hiç memnun kalmadığım ama neredeyse her yatmadan önce sürdüğüm Nivea'nın şu leke kremi. Ya gerçekten ben bunu Görkem Karman diye bir kadın var YouTube'da makyaj malzemeleri, bakım malzemeleri falan tanıtıyor. Artık Instagram'da takılıyor genel olarak çocuğu olduktan sonra. Maşallah çok da tatlı çocuğu var. Onun önerisiyle almıştım. Storiesinde görmüştüm ve cilt leke problemim var. Şuralarda fazlasıyla böyle siyah güneş lekeleri var. Ve hani onların gitmesini istiyorum ama güneş lekesi ve yaklaşık 4-5 yıldır var olan bir şey olduğu için çok zor gitmesi ama hani Bioderma'nın bir tane C vitamini kremi vardı. Çok pahalı şu an. Ben aldığımda 80-90 liraydı. Şu an 180 lira. O yüzden bir daha onu almak istemiyorum ama bu da hiçbir işe yaramadı. Bu da 80 liraydı ve hani sadece nemlendiriyor cildimi. Şu aralar böyle evden çıkmadığım için, güneş ışığı görmediğim için kullanıyorum ama keşke bitse. Hiç sevmiyorum. Yüzümde de çok ağırlık yapıyor ve yani bitsin diye kullanıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bu benim hayat kurtarıcım. Yaklaşık böyle bir buçuk hafta önce falan aldım. Himalayan Charcoal diye bir şey. Bu bir maske. Siyah noktaları, sivilceleri, her şeyi böyle ciltteki tüm yağı falan alıp götüren bir maske ve aşırı derecede memnunum. Bir de yüzümü temizleme hissini de çok seviyorum. Çünkü yıkadıktan sonra yüzüm ferahlıyor böyle. Hani naneymiş gibi hissediyorum. Nane koymuşum gibi yüzüme. Ve aşırı hoşuma gidiyor. Yani resmen yüzümün temizlendiğini hissediyorum. Özellikle burnumda çok fazla siyah nokta olmaz benim. Veya çok fazla aknem olmaz. Ama şu sıralar çok fazla endişe duyduğum için ve şu lanet leke kremini kullandığım için cildim yağlanıyor ve akne de yapıyor. Yani şurada şu an var mesela 2 tane falan. Onları çok güzel temizliyor. Akneleri söndürüyor ve siyah noktaları yok ediyor. Aşırı memnunum ama fiyatı çok pahalı.
Bitince eğer böyle param olursa, bütçem olursa buna ayırabilecek alırım ama umarım bir süre <laughs> boyunca benimle kalır. Son kullanma tarihine sömürürüm böyle bunu çünkü çok beğeniyorum. Şimdi makyaj malzemelerim çok fazla var. O yüzden günlük makyajımı size sadece göstereyim. Günlük dediğim artık günlük makyaj da yapmıyorum. Görkem Karman'ın süngerini almıştım. Çok sevmiştim başlarda. Hatta yedeği var İzmir'de. Onu da getirmemişim. Görkem Karman'ın süngerini başta çok sevmiştim. Ama sonra yırtılmaya başladı ve şu an eskisi kadar yumuşak değil ve garip bir his bırakıyor yüzüme böyle sürerken. Hala fondöteni ve kapatıcıyı iyi yayıyor ve buna kıyasla H&M'den aldığım çok sert süngerler var. O yüzden bunu kullanmaya devam ediyorum. Ama memnun değilim yani. Çok fazla sevmedim. Bir de şöyle bir şey var. Golden Rose'un çok çirkin. Keşke onları yıkasaydım falan bir. Bu da kırıldı böyle. Kontür paleti şöyle göstereyim. Üç renginin sadece şu ikisini çok fazla kullanıyorum. Birbirlerine karıştırıp, hatta bugün yüzümde de bu var. Çünkü günlük makyajım. Bunları karıştırıp sürüyorum. Şu pudra hiçbir şekilde işime yaramıyor ama duruyor öyle. <laughs> Şu aralar şu iki tane Fit Me fondöteni karıştırıp yüzüme uyguluyorum. Eskiden bunlardan nefret ederdim çünkü çok kuru ciltliydim. Şu an dediğim gibi o leke kreminden dolayı cildim yağlandı. O yüzden çok işime geliyorlar. Şu an yine yüzümde bu var. Yokmuş gibi duruyor. Çok fazla kapatmıyor ama yani sağlıklı duruyor, eşit duruyor cildiniz. O yüzden hoşuma gidiyorlar. Normalde İstanbul'da değil İzmir'deyken bunu kullanıyordum. Farmasi'nin bu Light to Medium olanı BB kremi. Bu da güzel ama hala ve hala favorim NYX'in Bare With Me'si. Sonra allığım var. Şu The Balm'ın Hot Mama allığı. <laughs> Yine yüzümde bu var. Çok güzel bir şey. Gerçekten çok bebek bir allık. Bu da sürme fırçam. Allık ve kontürü bununla <laughs> sürüyorum. Dirty Works'ten gitti gidiyor'dan aldım. Dirty Works bizden çekildikten sonra ve memnunum. <laughs> 10 lira mı neydi ama hani her işimi yapıyor. Highlighter'ı sürebiliyorum. Highlighter normalde sürmüyorum gerçi ama süreceğim zaman far sürebiliyorum. Highlighter sürebiliyorum. Allığı, kontürü, her şeyi bununla yapıyorum. Yakında ekmek falan çırptıracağım fırçaya. Gerçekten fiyatının hakkını çok vermek zorunda kalıyor. Başka başka günlük rujumu göstereyim. MAC'in şu Velvet Teddy'sini çok seviyorum. Aşırı güzel bir renk. Şu an dudağımda bu yok ama. Çünkü kıyamıyorum. <laughs> Bu biterse ben de biterim çünkü. Çok aşırı hoşuma giden bir ruj. Şu nemlendirici dudak kremim Nuxe'ün. Çok güzel bir şey. Gerçekten yiyip bitiriyorum bunu. Çok seviyorum. Başka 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 kullanıyorum. Rimelim bu da. Gözümde şu an bu var. Kirpiklerimde <laughs> daha doğrusu. Yani 10 liraya mı ne almıştım? Tam bir fiyat performans ama İzmir'de diğer rimellerimi bıraktığım için mutsuzum. Başka da sanırım bir şey kullanmıyorum. Şu aralar şu Bioderma'nın güneş kremini kullanıyordum bir ara ama bunu da kullanamıyorum. Çünkü dışarı çıkmıyorum. Niye ziyan edeyim evdeyken? Bu da duruyor. Aldım yine belki dışarı çıkarım bir gün diye ama çıkmadım. Ve bu gerçekten hani makyaj koleksiyonumun %20'si falan. Gerçekten hani çok fazla ilgim var. Eğer böyle videolar çekmek isterseniz zamanında da çok fazla video izlediğim için biliyorum da.
Çekerim. Vallahi makyaj videosu bile çekerim bu kanalda. Şu aralar zaten farklı videolar çekmeye çalışıyorum. Çünkü eğlenmek istiyorum artık. Kitap okumayı bir yana bırakıp biraz da böyle hani entertainment kanalı gibi de olsun istiyorum. O yüzden eğer böyle bir şey isterseniz yorumlar kısmında bekliyorum size. Abone sayın fazla ama videoların her booktuber gibi az izleniyor. Bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Bunun sebebi şu. Mesela atıyorum neden linç yedim? Kötü çocuk videosundan geliyor adam. Ve sonrasında da atıyorum mesela işte bir kitap yorumlamışım. Onunla ilgilenmiyor. Çünkü işin biraz daha drama kısmında. Veya atıyorum kitap alışverişi videosu için gelmiş adam, abone olmuş. Hani ona gidip de bir kitap yorumu videosunu ya da işte eski günlüklerimi okuyorum videosunu izletemiyorum. O yüzden aslında biraz daha böyle entertainment, yani eğlendirme kısmı ağırlıklı olan videolarım daha çok izleniyor. Onun sebebi de zaten çok belli. Hani daha eğlenceli izlemesi. Kitap yorumunu o kitapla ilgili olan insanlar izliyor ama hani bir eğlence videosu olduğunda daha çok izleniyor. O yüzden booktuberların böyle bir konuda eksikliği olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Hani şu an gerçekten büyük bir eksikliğimiz var. O da insanları eğlendiremiyoruz. Oturup böyle öğüt veriyormuş gibi bir durum söz konusu. Yani ben o yüzden kanalımı biraz daha kermes içeriğine çevirmeye çalışıyorum. Biraz daha eğlenebileceğimiz içerikler, farklı arka planları, işte farklı vlog tarzı şeyler falan yapmak istiyorum şu sıralar. Diğer booktuberlara da bunu önerebilirim. Yani eğer hoşlarına giderse yapsınlar ama izlenme kaygısı gütmek mantıklı değil BookTube'da çünkü <laughs> izlenmiyorsunuz. Hani izlenmek için ya biriyle kavga etmeniz lazım ya da hani birine bir şey demeniz lazım. Ona da gerek yok bence gerçekten. Övdüm mü gömdüm mü video serisini çok seviyorum. Yeni videolar gelecek mi? Tabii ki gelecek. Hatta şu an Hercai diye bir tane kitap var. Onu biliyorsunuzdur. ATV'de dizisi falan çıktı. Onu yorumluyorum. Övdüm mü gömdüm mü yapacağım. Onu okuyorum. Yorumluyorum ne demek. Yapacağım yani. Tabii ki gelecek. Çok eğleniyoruz onda. Eğer bir yayın evinin senin olma imkanı olsa hangi yayın evi olsun isterdin? Tabii ki Pegasus, çünkü parayı kırıyorlar yani. Diğer booktuberların videosunu izliyor musun? Ya yalan söylemeyeyim. Mert video attığında izliyorum. Asena video attığında izliyorum. O ikisi de zaten video atmıyorlar. Bazen Başak'ı izliyorum. Başak Çakma. Onun dışında çok fazla izlemiyorum. Hiç reddedildin mi? <laughs> Tabii ki. Şuraya tıklayabilirsiniz. Biz bunu anlattık o videoda. İlk makyaj deneyimin nasıl sonuçlanmıştı? Annemin fondötenini almıştım. Annem de fondöten kullanan birisi değil. Avon'dan böyle dandik bir fondöten almıştı zamanında. Ve hani rengi ne annemle uyuşuyor ne benimle uyuşuyor. Şurada bir akvaryum var ya, ondan bile siyah kahverengimsi garip bir renk. Sürmüştüm ve korkunç olmuştu. Bir de üstüne far sürmüştüm beyaz. O da çok korkunçtu. Ya ama 10 yaşında mıyım neyim yani, çok normal. Gerçek ilk makyaj deneyimim de Fit Me'nin bu fondöteniyle olmuştu. O zamanlar cildim kuru olduğu için bildiğiniz böyle kek, yüzüme un fırlatmışlar da hiç dağıtmamışlar, öyle gitmişim gibi duruyordu. Ve ben yaklaşık bir yıl boyunca her gün o fondöteni sürüyordum lisedeyken.
Kedi mi köpek mi? Çok güzel bir soru. Hem kedi hem köpek besledim. Hatta kedi yakın zamanda besledim. Iva diye bir kediye geçici yuvalık yaptım ve çok sevdim Iva'yı. Normal bir kedi gibi asla değil. O yüzden muhtemelen İzmir'e dönersem ve o hala karantina döneminde bir şey olmadıysa ve hani bir yuva bulamadıysa onu geri alacağım. Ya bildiğiniz kedim olacak gibi bir şey ama yarı zamanlı <laughs> kedi. Kediler çok kolay bakılan canlılar. Sadece seviyorsunuz, o orada oturuyor, siz onu mıncırıyorsunuz, seviyorsunuz ve gırlıyor. Sonra uyuyor ve hani hiçbir beklentisi yok sizden ama köpeklerin çok fazla beklentisi var. Gezdirmek istiyorlar, işte çişini tuvaletini yapacaksa siz temizleyeceksiniz. Kediler kuma yapıyor mevzusu var ya. Ya da işte ne bileyim köpekle oynamanız gerekiyor. Eve geldiğinizde çıldırıyor hayvan sevincinden. Gerçi Iva da çıldırıyordu. Iva ben duştayken bile şey yapıyordu. Kapıda bekliyordu yavrum ve görür görmez miyavlıyordu, üstüme falan çıkıyordu. Hani bilmiyorum, köpekleri hala daha çok seviyorum. Bir hayvan besleyecek olsam ve imkanlarım sonuna kadar olsa köpek beslemek isterim ama kediler daha kolaylar. <laughs> The Purge Türkiye'de olsaydı ilk kimi öldürürdüm? Bu soru çok iyi. Kimi öldürürdüm? Böyle çok canı acıyan ve hani ölse daha iyi olabilecek bir hastayı öldürürdüm muhtemelen. Ya da hani çok böyle ne bileyim işte hayvan katilidir, bebek katilidir, insanları öldürmüştür, onu öldürürdüm. Hangi bölümü okuyorsun? İzmir Ekonomi Üniversitesi Sinema ve Dijital Medya bölümündeyim. Karantinada kafayı nasıl yemiyorsun? Yemin ederim sizin sayenizde. Her gün video atıyorum, her gün yorumlarını okuyorum ve böyle sanki arkadaşlarımla toplanmış gibi hissediyorum. Çok teşekkür ederim. <laughs> Annen baban ne iş yapıyor? Bu soru her seferinde geliyor ve her seferinde sonuç cevaplandırıyorum. Annem ev hanımı, eskiden hemşireydi. Şu an yapmıyor işini. Daha doğrusu abim doğduktan sonra yapmamaya başlamış. Yani 96'dan beri yapmıyor. Babam da uçak teknisyeni. Aile evin mi yoksa kendininki mi? Şöyle bir şey var. Aile evini çok seviyorum. Çünkü şu an hani annemleyim, babamlayım, böyle resmen kendi psikoterapistlerimle gibi bir şeyim. Her zaman her şeyimi konuşabildiğim insanlar ve hani video konusunda da hani çok rahatım. Diyorum ki hadi ben video çekiyorum, hoşça kalın, geçiyorum. Yani burada 90 saat konuşuyorum falan ama kendi evimde olmayı şöyle çok seviyorum. Bir, istediğim saatte girebiliyorum. Hani kimse neden gelmedin demiyor. Dışarı çıkıyorum ve gelmiyorum ve kimsenin umurunda değil, <laughs> anlatabiliyor muyum? Gerçi ev sahibimizin biraz umurunda. Neden bilmiyorum. Yani garip bir şekilde. Ve hani çok seviyorum. Arkadaşlarımı çağırabiliyorum. Hani tam olarak bana ait bir yer ya. İki odası var zaten ve hepsi bana ait ve her şey o evdeki bana ait. Hani herhangi başka birinin eşyası yok. Çok güzel hissettiriyor bu durum beni. Ve her zaman hani gidip evde istediğim şey yapabiliyorum. Kendi evimde olmayı şu an çok daha isterdim. Hatta zaten annemlere de sürekli söylüyorum. İzmir'de olmak istiyorum falan diye. İzmir diyorlar, ben böyle dertleniyorum falan. Okul ve YouTube beraber zor gitmiyor mu vakit açısından? Şu an hiç zor değil çünkü online ders görüyoruz. Online derste genelde böyle 5-6 gibi bitiyor. Video çekiyorum. Sonra editliyorum falan, takılıyorum.
Ama okul zamanında çekimler olduğunda çok zorluyordu. Ama çekimler olduğunda da artık öğrendim ikinci sınıf olduğum için. Çekim zamanında video çekemeyeceğimi bildiğim için stok video yapıyorum, onları yayınlıyorum. Zor olmuyor. Bir spor dalıyla uğraştın mı Sıla abla? Bu arada seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Bir spor dalıyla uğraştım mı? Zamanında biraz dans etmiştim ama bu spor sayılır mı bilmiyorum. Bir arada baskete çok heveslenmiştim ve böyle attığım hepsi giriyordu falan. Çok mutluydum. Sonra kim benim hevesimi kırdı bilmiyorum. Birisi hevesimi kırmıştı. Bana hakkında ne düşünüyorsun diye bir yorum var. Yani nefret ediyorum. <laughs> Gerçekten hani keşke böyle bir şey olmasaydı. 2019'daki yazılarımı okuyorum mesela veya hani videolarımı izliyorum veya hani bir şey yapıyorum. Atıyorum arkadaşlarımla dışarıda bir fotoğrafım var ve şey oluyorum. Her şey normalmiş, hiçbir şeyde sorun yokmuş, kıymetini bilemedik tarzı böyle üzülüyorum. Her şey yolundaymış diye üzülüyorum. Ama şöyle bir şey de var ki tabii ki insanlar ölüyor. Keşke böyle bir şey olmasa ve aşısı en yakın zamanda bulunsa ama şöyle bir yönde var ki doğa kendini yeniliyor şu an ve bu güzel bir şey. Yani tek güzel yanı hatta bu. İnsanlardan evet birazcık mutsuzuz çünkü bu sona ermeyecekmiş gibi duruyor. Çünkü her gün insanlar ölüyor, her gün hastalık haberleri duyuyoruz. Hastaneye gidemiyoruz çünkü hastalık var. Hani dışarı çıkmak sıkıntı, arkadaşlarınızla buluşmak sıkıntı ama geçecek. Bir gün geçecek ve gerçekten o gün böyle herkes kucaklaşacak. O gün gerçekten bayram havası olacağına inanıyorum. Hani çıksın Sağlık Bakanımız desin ki karantina kalktı, her şey bitti, korona yok. Yemin ederim dışarıya çıkıp böyle çok aptalca şeyler yapacağım. O yüzden yaşamanın anlamını şu an öğrenmiş olmam birazcık üzüyor ama hani hayatın ne kadar değerli olduğunu anlatan bir şey bu aslında size. Gösteren bir şey. Hani dinsel açıdan da normal, hani kendi maneviyatınız açısından da. Çünkü bana kalırsa mesela işte bir kötü durum başıma geldiğinde anında ölsem keşke falan diyordum ama o kadar kolay değilmiş işte. Bunu öğrendim. Çok yalnız olduğum, tamamen asosyalleştiğim bir dönem oldu mu hayatında? Evet oldu. Çok mutsuzum bu konuda. İlkokulda da vardı bir kere ama ilkokuldakini saymıyorum. Çünkü hani kendimde değildim. Kendimi bilen birisi değildim o zamanlar ama lise bittiğinde, ben üniversiteye gittiğimde sadece bir tane çok yakın arkadaşım vardı. Hazırlık döneminin birinci döneminden bahsediyorum. Ve onunla da küstüğümüzde, konuşmamaya başladığımızda resmen böyle şey gibiydim. Hiçbir şey yok, hiç arkadaşım yok falan. İzmir'de gerçekten yalnızdım o zamanlar. Ve o zamanlar gerçekten yalnızdım. Ama geçti Allah'a şükür ki. Şu an kurtuldum. Başka durun bakalım. Son bir kere şey yapacağım. Bunu yenileyeceğim ve çıkan bir iki tane soruyu daha yanıtlayıp sonra da videoyu kapatacağım. Çünkü şarjım bitiyor. İzmir'deyken İzmir'in neresinde oturuyordun? Balçova'da oturuyordum. Çok da memnunum. Boyun ve kilon 1.56 boyundayım ve şu an sanırsam 44 kiloyum. Ama Bunu yaklaşık bir karantina başladığı zamanlar tartılmıştım ve şu an kilo verdiğime eminim, 42'ye falan düşmüş olabilirim. Hayatının yarısını en nefret ettiğin yemeği yiyeceksin ama zengin ve hayırsever olacaksın. Kabul mü? Kabul. Direkt. Direkt kabul. <laughs> Kısaca sarı bantlar ne işe yarıyor? Okumadığım kitapların okunmasını sağlıyorlar ve onları okuduğum kitaplardan karıştırmamamı sağlıyorlar. Sinema mı edebiyat mı daha etkilidir? Okuduğum bölümden de anlaşılacağı üzere sinemanın daha etkili olduğunu düşünüyorum. Günlük harici bir şey yazıyor musun? Evet, yazıyorum. Günlük hariç ajandam var. Hikayelerimi doldurduğum şu yazsam roman olur mevzusunun kitabı var. Onu dolduruyorum hala. Bir tane de küçük böyle ince bir ajandam var. Gün gün kutu kutu ajanda, iyilik ajandası diye aratırsanız bulursunuz. Onu yazıyorum. Aynen. Bir sürü şey yazıyorum. Daha fazla şarjımı <laughs> öldürmeden kameramın şarjını bu videoyu kapatmak istiyorum. Umarım izlediğinizde sevinmişsinizdir ve hakkımda bir şeyler öğrenmişsinizdir ve bu video size birazcık da olsa yararlı olabilmiştir umarım. Hala bir sorunuz varsa yorumlar kısmında cevaplamak için can atıyor olacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.